Herkese merhabalar. Haziran ayı içerisinde zeytin ağaçlarımızda neleri takip edeceğiz, hangi tarımsal işlemleri yapacağız, onları sizlerle sıralayalım. Zeytin ağaçlarımızda yağışlarımız bu sene şanslıyız, güzel gidiyor. Eğer kurak gitseydi sulama yapın diyecektik ama yağışlarımız bugün 8 Haziran itibariyle bir süre için sulamayı gerektirmeyecek düzeyde zeytinlerimize iyi gelecek. Onun devamında tabii ki bu yağışlar sonrası yabancı otlarımızda bir artış olacaktır. Hastalık ve zararlılara ara konukçu olacağı için lütfen bu yabancı otlarımızı Haziran dönemi içerisinde temizleyelim, yok edelim. Onun dışında en önemli mücadelelerden biri hepimizin özellikle yaşlı ve eski zeytin ağaçlarımızda görülen zeytin ağacı dal kanseri hastalığına karşı mücadele zamanı. Ne yapacağız? Kültürel önlemlerden faydalanacağız. Zeytin dal kanserine neden olan hastalık etmeni bu dönemde inaktif yani pasif hale geçtiği için onları hastalıklı, gal, ur bulunan, şişkinlik bulunan dalları budayabiliriz. Zeytin dal kanseri görülen dalların budama işlemlerini yapacağız. Bir diğer önemli mücadelemiz yine zeytinin verimini direkt etkileyen bir zararlı olan zeytin güvesiyle ilgili mücadelemizde dikkatli olacağız. Size her zaman söylediğimiz gibi kendi bahçenizi kendiniz yönetebilirsiniz. Zeytin güvesiyle mücadelemizde bize ipuçlarından biri de hepinizin bildiği gibi yaprak dölü de var. Yaprak dölünün ağaçlarda yaklaşık %10 kadar zararı da meyve dölünün bizim için zararlı olacağı anlamına geliyor. Örneğin kontrol ettiğimiz bu zeytinlikte yaprak döllerini çok yoğun bir şekilde görüyoruz. İki epidermis arasında galeri açmış, yaprak galerileri mevcut. Bu da şu anlama geliyor ki çok sayıda %10 diyoruz biz bu eşiğe.
Bunları koyabilirim birleştirip.
Bu eşiği aşacak düzeyde şekilde gördüğünüz gibi çok sayıda galeri görülüyor. Burada illaki zeytin güvesi zarar yapacak. Zeytin güvesi için bitki koruma ürün bayilerinden kolaylıkla edinebileceğiniz, talep edebileceğiniz zeytin güvesi çıkışlarını takip etmek üzere feromon tuzaklar alabilirsiniz. Zeytin güvesi kelebeklerinin çıkışını takip edebilirsiniz. Nisan-Mayıs gibi bunları asıp ki bu dönemden itibaren de asıp bahçenizde zeytin güvesi zararlısı var mı bunun takibini yapabilirsiniz. Onun dışında saçma iriliğinde, karabiber büyüklüğünde olan tam da bu dönemdeki zeytinde yumurtasını bırakacaktır zeytin güvesi. Bunların takibini Yine sizlere göstereceğimiz lup yardımıyla bunu da kendiniz edinerek yapabilirsiniz. Hem o yumurtaların varlığı hem de yere dökülen zeytinlerin varlığı. Bir de üstüne üstlük feromon tuzak edindiniz. Orada zeytin güvesini gördünüz. Tabii ki bu zeytin güvesinin adını siz koyamayabilirsiniz. Ama bizlere gelirsiniz, biz birlikte adını koyar, teşhisini yaparız. Bahçenizde zeytin güvesi olduğuna karar verildiği takdirde zeytin güvesiyle ilgili mücadelenizi bu dönemde lütfen atlamayın. Aksi takdirde meyvenin sapa birleştiği yere bıraktığı yumurtadan çıkan larva meyve dökümüne neden olabilir. Bu da veriminizde azalmalara neden olabilir. Kısaca bu dönem içerisinde lütfen sizlere bahsettiğimiz bu önlem ve mücadeleleri ihmal etmeyin. Kolaylıklar diliyoruz.